Kış için mont ve bot fiyatlarına bakanlar maalesef gözlerine inanamıyor değerli izleyenler. Öyle ki mağazalardaki fiyatlar el yakıyor. Eminim siz de biliyorsunuzdur. Hal böyle olunca da alışveriş için adres sosyete pazarları. Peki orada fiyatlar nasıl? İşte mağazada umduğunu bulamayanların modası.
Kış için kıyafet alışverişine çıksa bir aile.
Yandı.
Efendim?
<laughs> Yandı.
Asıl amaç ısınmak ama yanmak da değil.
Fiyatlar yani önceki yıllara oranla çok pahalı.
Nasıl gidiyor alışveriş?
Çok güzel gidiyor.
Kışlık eşofmanlarımız yüz lira.
Yavaş yavaş kışlık kıyafet alışverişi telaşı başladı. Monttu, bottu derken hesap maalesef bu senede kabarıyor.
Almaya düşünüyoruz.
İnternete girip şöyle bir göz ucuyla fiyatlara bakanlar gördüğüne inanamıyor.
Geçen sene dört yüze sattığımız bir ürün şu an bin yüz bin iki yüz lira.
Biz şu anda Ortaköy'deki sosyete pazarındayız. Pazarlarla mağazaları kıyaslayacağız, fiyatlara bakacağız.
Kışın giyilebilecek bluzlarımız şöyledir. Seç al yetmiş beş lira. Mağazaya gitseler en kötü yüz elli liradır.
Onları ben on beş yirmiye alıyordum. Mağazalar da uçmuş.
Kışlık deyince önce tabii bir mont fiyatlarına bakmak gerekiyor. Mont tezgahındayız. Bakın şöyle bir model, kalın, şişme, spor bir mont. Fiyatı beş yüz lira.
Şu ürün mağazada iki bin liradan, bin beş yüz liradan aşağı satılmıyor. Şu an bizde üç yüz lira. Yelek tam mevsimlik şu anda. Bunların fiyatı iki yüz elli lira.
Zamlardan en çok ne yazık ki ayakkabılar, botlar nasibini aldı. Bir mağazaya girseniz iki bin liradan başlıyor neredeyse su geçirmez botların fiyatı.
üç yüz liraya istediğim ayakkabıyı ya da dört yüz liraya istediğim markada ayakkabıyı alabiliyordum. Şu anda bin beş yüz.
Kesinlikle su almaz. Hakiki deridir. Bugün mağazalarda bu ürün iki bin iki yüz T L civarında. Ökçeliler yedi yüz elli T L.
Kabaca bir hesap yapalım. Mont, bot, içinize bir sweatshirt, pantolon derken ortalama bir üç bin lirayı pazarda dahi gözden çıkarmak gerekiyor.
Düşünüyorum. Çocuğu olanlar ne halde?
Tabii pazardan pazara da fiyatlar değişiyor. Bu yıl hem montlar ısıtacak hem de fiyatlar el yakacak.
Geçen senekini idare edelim diyoruz.